Önderimiz ve örneğimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde kıyamet gününde ömrün ve gençliğin hesabının verilmeden ayakların bile kıpırdatılamayacağını bize haber veriyor. Zaten ömre dahil olan gençliğin ayrıyeten zikredilmiş olması hakikaten dikkate şayandır. O zaman ömrümüzün en güzel yıllarını, gücümüzün en zinde olduğu zamanı, aklımızın en keskin olduğu zamanı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davasına, İslam davasına adayanlardan olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Resulullah'a ve onun davasına siper olan gençlerin yolunda gidebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.